Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben İsmail, yepyeni PUBG Mobile Lite videosuyla karşınızdayım. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım keyifler yerindedir. Videoya geçmeden önce bu videoya bir like atmayı, kanalıma değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm açmayı unutmayın. Bu sizin bana vereceğiniz en büyük destek olur. Bugün sizlere yeni gelen gelişmiş giysi sandığını göstereceğim. Bilmiyorum kuponla geldi mi? Yani yeni sandık geldi. Bakalım ona bakacağız. Hızlıca bakalım bir. Nerede bu? Ha işte bu gelişmiş giysi sandığı, destansı ve kupona yok. Destansı zaten kupona geleceğini sanmam. Ben merak ediyorum niye bu kupona gelmiyor? Ben de 28 tane birikti. Neyse şöyle bir setimiz var. Oo güzelmiş. Başlık böyle. Nes karton robot kafası güzel. Karton robot seti. Güzel bir set. Harbi bayıldım. Şöyle bir groza desenimiz var. Şöyle bir silah olarak yakından bakalım. Yani güzel. O kadar çok iyi değil ama sevdim. Bu ne? Çanta değil mi bu? Aynen. Oo güzelmiş çanta. Şef çantası mı böyle bir şey? Gurme gibi böyle bir şey olması gerekiyor. Anam. Lan şu başlığı çağıralım. Bir de bu silahı atalım. Bir çantayı da çıkaralım. Oo set güzelmiş he. Bayıldım. Şefin ekipmanı sırt çantası. Ha, çantasının ismi böyleymiş. Setin ismi ne lan? Meyve karnavalı seti. Güzel bir set. Bu da başlığı sanırım aynen. Uy, efsane oldu lan. Keşke kupona gelseydi, çok iyi olurdu. Bir de son olarak şöyle paraşüt desenimiz var. Anam. Bayağı güzel ya. Neymiş? Ölüm çığlığı paraşütü. Zaten ölüm çığlığı gibi atan bir şey. Güzel paraşüt deseni, keşke kupona gelseydi. Kupona bilmiyorum gelecek mi gelmeyecek mi? Şöyle bir ödülleri bir alalım. Topla, bunları sil. PP ödüllerini topla. Başka bir şey var mı? Şu ödülleri bir toplayalım. Bir de bir çark da fırlatacağım, bir bakalım. Oradan bir şeyler çıkacak mı bize? Zaten 231 cem var. Zaten biriktiriyorum. Şöyle bir defa vuracağım ama. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Sizce çıkar mı? Günün ilkini vurdum. Fırlanıyor. Hadi. Aha. Allah belanı versin, ne diyeyim sana, başka ne diyeyim. Diyecek bir şey bulamıyorum. Şu destansı da bir iki tane art arda bir tane destansı çıksa olurdu. İki tane başlık çıksa da yeterliydi. Çünkü bir iki tane birinden iki tane olursa onu jetona çevirebilirdim. Mumya daha hızlı yaklaşırdım. Neyse bu videonun sonuna geldik. Sandık ödülleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu dükkanda ne var lan? Dostluk.
Ha yok lan bu setler. Ana bir dakika bir dakika bir dakika. Öne çıkanlar. Ha bu Yeni setiymiş, neyse. Çık lan. Ha tamam. Neyse bu videonun sonuna gelmiş dedik zaten. Ödülü hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizce bu video bir 10 like gelir mi? Gelirse sevinirim. Like atarsanız sevinirim daha doğrusu desek. Bir sonraki böyle videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.